Merhaba sevgili dostlar, nasılsınız? yirmi yedi Aralık haftası anlatacağım bu videoda. Neden? Çünkü yılın sonunu uğurlarken yeni bir yıla başlangıç yapıyoruz ve buradaki etkiler aynı zamanda yeni yılın da doğurduğu için hepsini bir arada anlatacağım. İlk evvela yirmi yedi Aralık haftasına bir bakalım. yirmi yedi Aralık'ta öncelikle gökyüzünde en önemli transitlerden bir tanesi gerçekleşecek ve iki bin yirmi ikiye damga vuran Jüpiter'in Balık burcundaki seyri bir yıl boyunca devam edecek. Yalnız Mayıs ayında bir değişiklik yapacak. Koç burcuna geçiş yapıp Ekim'e kadar orada istirahat edecek. Ekim'den sonra tekrar yine Balık burcuna, kendi rahat ettiği yönetici gezegeni olduğu burca dönüş yapacak. Balık burcu olanlar, yükseleni Balık burcu olanlar ve toprak ve su gruplarına aşırı derecede iyi gelecek olan, var olan neyse onu büyütecek bir enerji söz konusu olacak. Şimdi bu hafta diğer önemli bir göksel transitte iki Ocak'ta Oğlak Burcu'nda gerçekleşecek bir yeni ay. Bunun da videosunu çektik. Yukarıda onu da bulabilirsiniz. Ardından Merkür'ün Kova burcuna geçişi var. Aynı gün iki Ocak'ta. Dolayısıyla gökyüzünde böyle bir haftamız var. Ve bu haftanın etkisi burçlara nasıl olacak? Hadi bakalım seyredelim. Koç ve yükselen koçlar. Sizin koçlar, sizin hayatınızda yeni bir dönem başlıyor. Özellikle Balık burcunda on ikinci evinize geçiş yapan Jüpiter'in etkisiyle ilahi olarak korunduğunuz, kendinizi gerçekten büyüteceğiniz, mental anlamda olgunlaşacağınız bir sürecin içerisine giriyorsunuz. Bu bir. İkincisi, yeni ay sizin kariyer evinizi pırıl pırıl parlatıyor ve bu yeni ayda yeni başlangıçlar atmak için niyetleniyor olabilirsiniz. Kariyerinizde yeni fırsatları bakıyorsunuz. Değişim ve dönüşüm aşamasındasınız. Ancak bu yeni ay yeni bir adım atmak için çok da önemli bir ay değil. Gökyüzü sizin dinlenmenizi, istirahat etmenizi, izlemede kalmanızı, karar verirken daha doğru bir şekilde karar vermenizi istiyor. O açıdan izlemede kalın, sakin olun. Merkür'ün Kova burcuna geçişi sosyal çevrenizi, grup çalışmalarınızı, Aynı zamanda aşk hayatınızla ilgili olumlu gelişmeleri size getiriyor. Bu süreci iyi değerlendirmenizi tavsiye ederim. Sevgili boğa ve yükselen boğalar, sizin için önemli bir süreç şu anda startını veriyor. Jüpiter'in Balık burcuna geçişiyle birlikte hayatınızda olumlu anlamda arzu ettiğiniz, hedefleriniz, hedeflediğiniz, hayallerinize kavuşma ve gerçekleştirme kapasitesini deneyimleyeceğiniz bir sürecin içerisine giriyorsunuz. iki bin yirmi iki yılı o yüzden çok önemli. Özellikle Mayıs'a kadarki olan süreci çok iyi değerlendirmenizi tavsiye ederim. Oğlak burcundaki yeni ay. Uluslararası konular, yüksek eğitim olsun, seyahatler alanı olsun, uzak akrabalarınızla ilgili olan konuları önünüze getirecek. Burada bir şeyleri yapmaya çalışacaksınız ama şu anda rölantide kalmanız gerekiyor. Çünkü gökyüzünde yönetici gezegeniniz retrograde'de ve bu da yanlış kararlar almanızı sağlayabilir. O açıdan izlemede kalın, sakin olun ve kendinizi daha iyi organize ederseniz güzel sonuçlar alacaksınızdır. Merkür'ün Kova burcuna geçişiyle birlikte kariyerinizde önemli bir atılım, bir araç ya da mekanik bir şey satın alabilirsiniz. Bu bir araba olabilir, iş yerinden size verilmiş ya da siz kendiniz alacaksınız. Ya bir sözleşme yapacaksınız ve kariyerinizde size ekstra bir sorumluluk verilebilir. Yahut bir telefon değişikliğine gidebilirsiniz. Projelerinizde, işinizde kullanacağınız bir elektronik bir araç alabilirsiniz. Yalnız bu araçları mümkünse daha önceden kararlaştırmışsanız evet almanız okey. Ama bu dönemde yeni bir şey yapmaya kalkışırsanız, yeni bir şeyler satın almaya, Merkür Retrosu henüz başlamadan alın diyorum. Çünkü on dört Ocak'ta Merkür Retrosu olacak. iki Ocak deadline, yani son e, alımınız, yoksa gölgesiyle maruz kalacaksınız ve e, problemler yaşayabilirsiniz. Dolayısıyla böyle bir süreç sizin için olumlu bir hafta. Güle güle kullanın diyorum bu enerjileri. Sevgili ikizler, Balık burcunun Jüpiter seyri sizin kariyer evinizde gerçekleşecek ve size çok güzel şans, bolluk ve bereket getirecek. Doğum haritalarınızın tipine göre belki Mayıs'a kadar çok güzel fırsatlar elinize geçebilir. Eğer ki doğum haritalarınız daha ateş ve hava hattıysa Mayıs ve Ekim arasında çok şanslı bir döneme girebilirsiniz. Değilseniz o zaman Mayıs ayına kadarki olan süreç sizin için gerçekten çok verimli ve çok olumlu geçecek. Oğlak yeni ayı ödemeler alanınızı parlatıyor. Ödemelerinizle ilgili, ortak gelirlerle ilgili bir takım problemler ve konular, krediler, kredi borçları, kartlar bu dönem patlayabilir. Lütfen bunlarla ilgili doğru kararları vererek ekstra bir kredi alımına gitmemenizi tavsiye ederim. Onun yerine daha harcamalarınızı kısıtlamanızı ve mümkünse var olanı korumanızı öneriyorum. Yeni bir iş başlangıcı yapmamanızı tavsiye ederim. Merkür'ün Kova burcundaki seyri uluslararası konular, yabancılar, sosyal medya, hukuki konular alanınızda size katkı sağlayacak. Belki burada yarım kalan projeleriniz vardı ve bunları tamamlayacaksınız. Web sayfanızı yeniden revize edebilirsiniz ya da e-ticarete atılım yapacaktınız, yarım kaldı, tamamlayabilirsiniz. Ayrıyeten bir seyahatiniz varsa bunlar bu hafta gündeminizde olacak. Yabancılarla ilgili ilişkiler yapmanız olası, iletişim halinde olacaksınız. Avantajlı bir hafta, iyi değerlendirin diyorum Merkür Retrosu öncesinde. Evet, geldik sevgili yengeçlere. Sevgili yengeçler, iki bin yirmi ikiye hazırlık aşamasındayız ve bu son haftada Balık burcuna geçiş yapan Jüpiter'in etkisiyle hayatınızda olumlu anlamda güzel gelişmeler, sürprizler olası. Burada uluslararası konular olsun, sosyal medya olsun, hukuki konularda şans yüzünüze gülüyor. Nihayet. Evet, bu konularla ilgili emeklerinizin karşılığını alabileceğiniz güzel bir dönem sizi beklemekte. Ve bu dönem Mayıs ayına kadar devam edecek. Mayıs ve Ekim arası biraz dinlenecek. Sonrasında tekrardan yine şans size gülecek. Oğlak Burcu'ndaki yeni ay ikili ilişkileriniz ve iş hayatınızla ilgili yeni atılımları da müjdelemekte. Yalnız buradaki yenilikler, yeni başlangıçlar için öncelikle bir projeye, bir uykuya yatmanızı tavsiye ederim. Çünkü gökyüzü şu anda rahatsız bir pozisyonda, rahat edemiyor ve bu rahatsızlığı ekarte edebilmek için mümkünse ikili ilişkilerinizdeki iletişiminizde net olmanızı ve iş ortaklıklarınızla ve iş hayatınızla ilgili de mantıkla hareket etmenizi tavsiye ederim. Ve Merkür'ün Kova burcuna geçişiyle birlikte ek gelirlerinizde bir takım artışlar söz konusu olabilir. Krediler, başkalarından elde ettiğiniz gelirler, prim olayları sürpriz bir şekilde hayatınıza akabilir. Bu arada haritanızın niteliğine göre ekstra ödemek zorunda kaldığınız harcamalar söz konusu olabilir ama ne olursa olsun bu dönem hesabınızı bilerek hareket ederseniz sizin için gerçekten iyi olacaktır. Şimdi geldik sevgili aslanlara. Sevgili aslanlar ve yükselen aslanlar. Bu hafta Balık burcuna geçiş yapan Jüpiter'in etkisiyle birlikte ödemelerle ilgili olan alanınızda ne varsa büyütecek. Şans getirecek mi, götürecek mi? Tamamen doğum haritanızla ilintili. O açıdan doğum haritalarınızı doğru bir şekilde bakmanız gerekiyor. Eğer ateş ve hava grubundaysanız harcamalarınıza özellikle iki kere dikkat ederek harcamada bulunmanızı tavsiye ediyorum. Ta ki Mayıs ayına kadar. Mayıs ve Ekim arasında Jüpiter size çok büyük bir katkı sağlayacaktır. Artacak olan gelirleriniz ve müşterilerinizin sayesinde artı ek gelirleriniz ya da miras konusu sizi kalkındıracak ve büyütecektir. Oğlak Burcu'ndaki yeni ayın etkisiyle hayatınıza yeni bir düzen, yeni bir akış getirmek zorundasınız. Sağlıkla ilgili konular ön plana çıkacaktır. Özen göstermelisiniz. Belki izole kalacaksınız ama ruhsal, bedensel ve zihinsel olarak biraz kendinizi toparlama zamanları. Oğlak yeni ayı sizi bunlara must bir şekilde zorlayacak. Dolayısıyla böyle bir süreç var. Bence iyi dinlenin, kendinizi, enerjinizi yükseltin ki sorunlarla daha rahat baş edebilin diye. Ve geldik Kova burcuna geçiş yapan Merkür. İş ortaklarınız, iş hayatınız ve uzun dönemli yaşamış olduğunuz ilişkilerle ilgili yeni bir anlaşma ve sözleşme durumunuz olası. Yalnız bu dönem biraz daha beklemenizi tavsiye ederim. Çünkü Ocak ayına geçiş yaparken biraz zorlanacağımız göksel konumlar itibariyle gökyüzü bize darda, sıkıntıda kalmamak adına iyice izlemede kalıp dinlenmemizi tavsiye ediyor. Sevgili aslanlar, sakin olun ve izlemede kalın ve ihtiyacınız olan kuvvet mental anlamda size geliyor zaten. Güzel bir akış alacaksınız. Keyifli bir hafta diliyorum. Sevgili Başak ve yükselen Başaklar, bu hafta Jüpiter'in Balık burcuna geçişi Size olumlu anlamda enerjinizi yükseltecek, sizi bütün bir yıl boyunca destekleyecek olan bir enerji var. Bu arzu ettiğiniz hayallerinizi gerçekleştirebileceğiniz bir sürecinde müjdecisi. Mayıs ayına kadar arzu ettiğiniz konularla ilgili güzel gelişmeler yaşayabilirsiniz, deneyimleyebilirsiniz. Mayıs ve Ekim arası haritanızın niteliğine göre biraz zorlanacağınız bir süreç olabilir. Sevgili Başaklar, sizler bu hafta itibariyle iki bin yirmi iki yılının önemli, güzel, şanslı olan burcu olarak hayatınızda iyilikleri, güzellikleri deneyimleyeceksiniz. Doğum haritanızın niteliğine ve vasfına göre Mayıs ayına kadar Jüpiter'in katkıları size iş, aşk, ilişki, evlilik ne ararsan veriyor. Eğer doğum haritanız ateş ve hava hattında ise Mayıs ve Ekim arasındaki olan süreçte bunları deneyimleyeceksiniz. Her şekilde gerçekten çok güzel, tatmin edici, bolluk ve bereket hanenize akacak. Yalnız bu ara, bu dönem sevgili Başaklar kilo alabilirsiniz. Kiloya dikkat. Yani homini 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 yemeğe açıksınız. Jüpiter girdiği yeri büyütüyor. Netice itibariyle bunlara da dikkat etmenizde fayda var. Ve Oğlak yeni ayı. Yine size dost olan bir e, burçta bu yeni ay gerçekleşiyor. Aşk hayatınızla ilgili yenilikleri deneyimleyebilirsiniz. Burada eski aşklar kapınızı çalabilir. Sosyal medyadan yürüyebilir, kapınıza gelebilir. Ancak bunlara hemen kabul etmeyin. Önce bir nefes alın ve izlemede kalın. Şubat'tan sonra değerlendirirseniz sizin için gerçekten daha iyi olacaktır. Ve Merkür'ün Kova burcuna geçişiyle birlikte hayatınızda sağlıkla ilgili olan alanda yeni bir düzen, yeni bir pozisyon belirlemelisiniz. Kendinizi daha dikkat edip daha önemsemelisiniz. Burada belki bir yeni bir beslenme şekline geçiş yapacaksınız. Belki taşınma olayınız var. Düzeniniz değişiyor, kendiniz değişiyorsunuz. Gerçekten sizin için değişim ve dönüşüm zamanı. Ve geldik terazi burçlarına. Sevgili teraziler, Balık burcuna geçiş yapan Jüpiter'in etkisiyle birlikte hayat alanınızda yeni bir düzen, yeni bir algı gelişecek. Bu algı daha tekamül edici, daha olgunlaştırıcı olacak. Deneyimlediğiniz her ne varsa, belki sağlıktan yana sınandınız, belki işinizle ilgili zorluklarınız var, hasta oldunuz belki, ancak bunların hepsi size iyi bir katkı olacaktır. Netice itibariyle Mayıs ayına kadarki olan süreç, eğer haritanız ateş ve hava hattıysa, hattındaysa oldukça mücadeleci ve challenge'lı geçebilir. Fakat daha sonrasında Mayıs ve Ekim ara, Ekim arasındaki süreçte gerçekten olumlu Enerjilerinizin yükseleceği, size şansın ve bereketin de yaşanacağı bir süreci de müjdeleyebilirim. Şimdi Oğlak yeni ayı geldi. Bu Oğlak yeni ayı dördüncü evinizde ikili ilişkileriniz, uzun dönemli ilişkileriniz yeni ayın etkisiyle belki bir karar aşamasındasınız. Belki evlisiniz, ayrılığa karar veriyorsunuz. Belki uzun bir beraberliğiniz var, evlenme teklif edeceksiniz. Ya da gayrimenkulle ilgili taşınma ya da değişim dönüşüm, en kötü ihtimalle evinizi dekore ya da revize ediyorsunuz. Şimdi bütün bunlar için karar almayın. Zamanı değil. Yönetici gezegeniniz Venüs retrograde'de. O açıdan yanlış kararlar vermeniz olası. Mümkün mertebe daha sakin, daha izlemede kalın. Kararınızı Şubat ayından itibaren verirseniz sizin için daha iyi olacaktır. Kova burcuna geçiş yapan Merkür'le birlikte belki bir bebek sahibi olma arzusu sizde doğabilir. Bir aşk hikayesi tekrardan kalbiniz boşsa yazılabilir ya da sevgilinizi kolunuza takıp bir tatile çıkabilirsiniz. Size iyi gelecek olan bir süreç. Keza eğer yatırım yapıyorsanız daha önceki yapmış olduğunuz yatırımlarınızdan ötürü artı bir kazanç da sağlayabilirsiniz. Ama bu dönem yeni ekstra eğitimler hayır yapmayın. Daha sonrasında bu yatırımları izleyerek belki Şubat ayında doğru karar vereceksinizdir. Bu şekilde ilerlerseniz gökyüzü size bu yolu gösteriyor. İzlemek, karar vermek, bu yolda yürümek tamamen size ait. Sevgili akrepler ve yükselen akrepler, sizler iki bin yirmi ikinin şanslı burçlarından bir tanesisiniz. Neden diye soracak olursanız, sevgili akrep ve yükselen akrepler bu hafta iki bin yirmi biri uğurlarken iki bin yirmi ikiye damga vuracak Jüpiter'in balık burcuna geçişiyle birlikte aşk hayatınızda mutluluk sizin oluyor. Beyaz atlı prens mi istersin, prenses mi istersin? Hepsi kapına geliyor. Ya da eski aşkını böyle hatırlıyorsan da onun gelip ziyaret etmesi durumları var. Sürprizleri yaşayacağın bir yıla adım atıyorsun. Eğer evliysen çocuk sahibi olabilirsin. Kalbin boşsa ruh eşi, hayat arkadaşınla tanışıyorsun. Üçüncüsü, bir hobini mesleğe dönüştürebilirsin ve gayet başarılı, bolluk ve bereketi deneyimleyeceğin bir süreci yaşayacaksın. Ayrıca bu hafta yine sana dost olan Oğlak Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşiyor ve bu yeni ayın etkisiyle hayatında yapılandırmak istediğin ne varsa, özellikle iş konusunda ve eğitim konusunda, yakın çevrenle ilgili iletişimle ilgili olan konularda yeni bir sürecin de başlangıcı ve startı verilecek. Ancak burada gelen teklifleri iş olabilir, tatil fırsatı olabilir, yakın çevreyle ilgili destek olabilir. Bunları öncelikle Bir dinleyin. Ondan sonrasında Şubat ayında harekete geçin diyorum ve Merkür'ün Kova'daki seyri sizin hayatınızda önemli anlamda yuva temasına bir geçiş yapmanızı aracı kılacak. Bir evlilik teklifi alabilirsiniz. Eviniz yoksa ev satın almaya kafaya koyabilirsiniz ya da bir ev taşınması olası. Ayrıyetten ailenizle ilgili aile fertleri eğer uzakta oturuyorsa aile ziyaretçileri evinizde kalmaya gelebilir ve hoşça vakit geçirebilirsiniz. Evet, bu hafta sizin için çok güzel, çok verimli, keyfini sürün diyorum. Sevgili yaylar, hayatınızda yeni bir süreç başlıyor. Bu süreç sizi farkındalığınızı arttıracak, tekamül ettirecek bir süreç. Balık burcuna geçiş yapan yönetici gezegeniniz sizin hayatınızda özellikle aile, evlilik ve yuva temalarını ön plana çıkartacak. Bu da sizin hayatınızda yeni bir dönemi de aynı zamanda getiriyor. Bu dönemde eğer haritanız olumluysa Mayıs'a kadarki olan süreçte yeni teklifler, yeni ev alımları, satımları, para kazancı, miras, aileyle ilgili güzel mutluluklar alabilirsiniz, yaşayabilirsiniz. Ama değilse Mayıs ve Ekim arası bu konularla ilgili olumlu anlamda güzel sonuçlar alacaksınız. Yalnız ateş ve hava ağırlıklı değilseniz de yükseleninize ve doğum haritanıza göre o zaman bir takım konuların büyümesi ve bu konularla ilgili mücadelenizin de başlangıcı olduğunu ifade edebilirim. Her zorluk aslında bir öğretidir, bir dönüşümdür, sizi büyütecektir. O yüzden kaderi olarak deneyimleyeceğiniz bu zaman dilimini farkında olarak sizden akıp geçmesine izin vererek ilerlerseniz sizin için daha iyi olacaktır. Kaldı ki gökyüzüne size bir destek de var. Bu destek özellikle mental anlamda Merkür'ün üçüncü evinize girmesiyle birlikte zekanızın daha iyi çalışacağı, daha güzel, kapsamlı bir şekilde her şeyi üç yüz altmış bakabileceğinizi de ifade ediyor. Yakın çevrenizden destek alacağınızın da göstergesi. Eğer bir işiniz yoksa bu dönem bir iş teklifi alabilirsiniz ve kısa seyahat ya da uzun seyahatler de olası. Eğitimle ilgili güzel bir süreç de start veriyor. Güzel bir dönem aslında. Oğlak Burcu'ndaki yeni ayın etkisiyle birlikte yeni iş fırsatları ve ek kazançlar ve maneviyat anlamında kendi değerinizi bileceğiniz bir sürecin içerisine giriyorsunuz. Yalnız bu süreçte hemen bir karara vararak bir adım atmamanızı tavsiye ederim. Gökyüzü dinlen diyor, istirahat et diyor, uykuya yat diyor, <laughs> istihareye yat diyor. O yüzden sevgili yaylar, biliyorum siz fıkır fıkırsınız, hep böyle bir şeyler yapmak istiyorsunuz, özgür ruhlusunuz. Yalnız bu özgür ruh şu anda bu sene biraz da olgunlaşacak, biraz daha ayakları yere basacak. Çünkü Jüpiter sizi bir takım sınavlara tutuyor. Haberiniz olsun. Sevgili oğlaklar, bu hafta itibariyle Balık burcuna geçiş yapan Jüpiter'in etkisi sizin hayatınızda olumlu anlamda güzel mutluluklar verecek. Bunlar ilk başta sizin iş hayatınızla ilgili yeni teklifler, yurt içi, yurt dışı tatiller, iş organizasyonları, yabancı şirketlerden alacağınız teklifler de söz konusu olabilir ve bu tekliflerin doğrultusunda belki şehir değiştireceksiniz, belki yurt dışına çıkacaksınız. Olumlu anlamda size katkı sağlayacak bir Jüpiter transiti yaşayacaksınız. Aynı zamanda Oğlak Burcu'ndaki yeni ayın etkisiyle birlikte yeni iş teklifleri gelebilir. Yeni fırsatlar ayağınıza gelebilir ama bunlar gelir fakat sonuca erdiremezsiniz. Sebebi gökyüzündeki olumsuz enerjiler. Bence hemen de karar vermeyin. Öncelikle bir dinleyin, izlemede kalın. Özellikle yeni gelen teklifleri hemen kabul etmemenizi, evlilik ya da ayrılık gibi önemli hayatınızın konularında bu hafta karar vermemenizi tavsiye ediyorum. Evet sevgili oğlaklar, Kova burcuna geçiş yapan bir de Merkür'ümüz var ve bu Merkür'ün etkisiyle birlikte finansal anlamda yeni fırsatlar ayağınıza geliyor. Ek gelir fırsatları da yaşayacaksınız. Lütfen bu fırsatları da doğru değerlendirin. Şubat ayı sizin için artı bolluk, artı mutlulukla gelmiş olsun. Sevgili kovalar, sizlerin kendi burcunuza geçiş yapan Merkür'le birlikte hareket kabiliyetiniz artacak. Ya bir tatile çıkacaksınız, ya bir araç değişikliğine gideceksiniz, ya da ev taşıyacaksınız. Ama bu dönem sizin için yeni bir dönemin de müjdelemekte. Oğlak yeni ayı bu hafta sizin hayatınızda sizden gizlenen, görmediğiniz, bilmediğiniz konuları da önünüze çıkartacak ve Balık burcuna geçiş yapan Jüpiter'in etkisiyle özellikle hayalleriniz, hedeflerinize, hedeflerinizi de gerçekleştirme potansiyeline yaşayacağınız bir yıla giriyorsunuz. Destekleneceğiniz grup arkadaşlarınız tarafından, çalışma ortamınızdan, arkadaşlarınızdan destekleneceğiniz, eşinizden, çocuğunuzdan destek alacağınız bir süreci de deneyimliyorsunuz. O açıdan şanslı bir dönem, kıymetini bilin diyor. Sevgili balıklar, bu haftanın, bu yılın, yeni yılın En şanslısı, en bal akanı sizsiniz. Neden? Çünkü gökyüzünün en büyük, en şanslı, en güzel, iyicil, keyifli yönetici gezegeniniz evinize geliyor. Bu ne demektir? Ev sahibi eve gelince ne olur? Rahatlar, mutlu olur, huzurlu olur. Aynısını siz de yaşayacağınız, deneyimleyeceğiniz bir hafta ve yıl da aynı zamanda. Haritanızın niteliğine göre Mayıs ayına kadarki olan süreç sizin için bolluk ve bereket. Eğer ki haritanızın niteliği farklıysa o zaman Mayıs ve Ekim arasında mutluluk, huzur, güzellik deneyimleyeceksiniz. Gerçekten enerjinizin çok yükseleceği zamanlar, keyifli olacağınız bir süreç. Mutluluklar diliyorum size şimdiden. Arzu ettiğiniz ne varsa hayatınızda tek tek gerçekleştirebileceğiniz bir süreçtir. Lütfen bu yılı, yılın sonundayız zaten bu hafta. Şu son üç günü kendinizi bir sineye çekin. Bir bakın ne istiyorsunuz, neyi arzuluyorsunuz, hayatınızda ne eksik, ne olursa benim hayatım tam olur. Bunlara odaklanın sevgili balıklar. O zaman sizin için gerçekten çok güzel bir süreç akacaktır. Oğlak yeni ayı grup çalışmalarınız, işbirlikleriniz olan alanda gerçekleşiyor. Yeni teklifler gelebilir fakat bunları değerlendirmeyin. Öncelikle kendiniz bir inceleyip sık dokuyun. Ondan sonrasında Şubat ayında bu gelen yeni teklifleri, yeni işbirliklerini, grup çalışmalarını kabul ederseniz sizin için daha iyi olacaktır. Yeni sosyal çevrelere girebilirsiniz. Fakat buralarla da ilgili bir takım problemlerle de karşılaşmanız olası. Ve Kova burcuna geçiş yapan Merkür'le birlikte farkındalığınızın artacağı bir süreç yaşayacaksınız. Bu hafta belki bir terapiye gideceksiniz, belki bir kişisel gelişimle ilgili yeni bir süreci deneyimleyeceksiniz ve bu sürecin katkısı sizin aydınlanmanıza vesile olacak. Evet, sizin için güzel bir hafta, keyfini sürün diyorum sevgili balıklar. Bu hafta böyle güzel geçecek. Umarım aralığın sonu ve yeni yılın ilk günleri size mutluluk ve huzur getirir. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı unutmayınız. Hoşça kalın, haftanız güzel geçsin.